Rizeli sevgili kardeşlerim, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Cumhurbaşkanlığı yarışı içinde otuz günlük bir kampanya süresi içerisinde takdir edersiniz ki seksen bir vilayete gitmek imkansızdır. Eşitsizlik, adaletsizlik içerisinde düzenlenmiş bir program, bir taraftan devletin bütün imkanlarını kullanmak, açılışlar yapmak, muazzam paralar harcamak suretiyle bir aday yarışırken bizler çok mütevazi bir katkıyla yarışmaya mecbur kalıyoruz. Ben isterdim ki sizin de ilinize geleyim, sizlerle beraber olayım ve beraber bu seçim heyecanını beraber paylaşalım. Ama ne yazık ki bu mümkün olmuyor. Fakat eminim ki bu yarışın sonunda hak kazanacak, hakkaniyet kazanacak, adalet kazanacak ve bütün Türkiye kazanacak. Onun için size güvenim sonsuzdur. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.